Ve yirmi altıya uzuyor set. yirmi dört yirmi dört oldu Melgarejo'nun smacında. İşte Melgarejo çaprazı iyi gördü yine. Top içeride. Sayı Küba. Skor yirmi dört yirmi dört. Yine iyi bir servis kullandı Küba Melgarejo ile, ardından bloktan dönen topu izledik. Brezilya bir kez daha sayı için yüklendi. Blok altı aldı Flavio ile. Yine set sayısı şansı Brezilya için. Görüntüde Lucas, sayıyı az önce alan Flavio'ydu. Ve kenara geliyor Flavio. Diğer tarafta Brezilya'da da Ferreira Souza Darlan az önce görüntüdeydi. Rodriguez kullandı. Smaç servisi arka alanda karşıladı. Küba son